Video kendiliğinden açıldı. Evet arkadaşlar, ben Cemre. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir tanıtım videosu gibi bir şey. Düşünüyorum ki kanalımda böyle tepki videoları çekmeyi düşünüyorum. Bilgisayarımı aldım ve nasıl diyeyim, böyle video çekeceğim ama bilgisayarı ayarlamak lazım. Hangi videolara, tekrar söylüyorum biliyorum ama videolara lütfen tepki hangisine vermemi istiyorsanız yorumlara bırakın. Çünkü çok öneri gelmişti bana. Arkadaşlarım öneriyorlardı. Benim çünkü tepkilerime insanlar çok gülüyorlar ve ben de kendi tepkilerime güldüğüm oluyor. Bu kanalda düşünüyorum ki böyle ufak tefek konser videoları veya bana gelen editleri ya da böyle dans videolarını falan, özel anları paylaşmayı düşünüyorum ama e, nasıl desem, çok fazla vaktim yok ve okulum açılıyor. on birinci sınıf olacağım, yani lise sondan bir sene önce lise üç olacağım. Çok video gelmeyebilir. on iki, yüz on iki abone olmuşuz galiba. Teşekkür ederim. İnşallah yine düşmez çünkü çok fazla düşüyor biliyorum. Video atamıyorum çünkü çok fazla ama imkanım olursa veya Esin'le Sayra da gelirseler. Geçen defa geldi ama çekecek video bulamadık. Ki bir şeyler yapabiliriz. Bu kanalda görmek istediğiniz şeyleri lütfen yoruma yazın. Yani herhangi bir şey olabilir. Yani challenge mı, işte soru cevap mı istiyorsunuz, tepki mi istiyorsunuz, dans videosu mu, tutorial mı diyorsanız herhangi bir şey, yaratıcı olabilirsiniz. Lütfen yorumlara yazın. Beğendiklerime kalp atacağım ve onları çekebilirsem eğer çekmeyi düşünüyorum. Bakın kendinize arkadaşlar. Bir süre daha görüşemeyeceğiz galiba. Bana biraz daha abone verelim. Sen makinasın makinan. Evet arkadaşlar, Uzi de seviyorum. Reynmen fan dayanışması, Y F C kalbi. Çünkü neden olmasın, bu kanalda takip edenler çok tatlı insanlar. Yorumlara, abonelere. İstiyorsanız makyaj videosu mu istiyorsunuz, ne istiyorsunuz yazın. Bu video da şu için arkadaşlar, bana lütfen video girişi bulun. Ne yapabilirim video girişi? Önce şey yapıyordum zip ile ama o bana biraz saçma geldi. Siz video girişlerini yazın, yani nasıl bir video girişi yapabilirim?